Om Vibes Meditasyon kanalına hoş geldiniz. Lütfen içeriklerin devamı için abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayalım. Bugün sizinle içinizdeki potansiyeli açığa çıkaran, milyonlarca kez izlemek isteyeceğiniz ve tüm gerçekliğinizi değiştirebilmenizin yolu olan, evrensel yasaların en güçlülerinden biri olan ektiğini biçme yasası üzerine derin bir içsel yolculuğa çıkacağız. Ancak bu sefer yalnızca spiritüel bir bakış açısıyla değil, kuantum fiziği, nörobilim, bilişsel psikoloji ve epigenetik gibi modern bilimlerin bu yasayı nasıl doğruladığını da göreceğiz. Ayrıca bu yasayı kendi hayatınızda nasıl etkin şekilde kullanabileceğinize dair detaylı rehberlik de sunacağım. Şimdi derin bir nefes alın, zihninizi açın ve bu dönüşüm yolculuğuna başlayın. Evrensel yasaların bilimsel temelleri. Çift yarık deneyi, kuantum fiziğinde en çok konuşulan deneylerden biridir. Bu deney bize parçacıkların gözlemleyen biri olduğunda davranışlarını değiştirdiğini gösterdi. Yani bilincin fiziksel gerçekliği etkiliyor. Sen gözlemci olarak düşüncelerinle bir şeyi sürekli izlediğinde, ona enerji verdiğinde o potansiyel bir gerçeklik haline geliyor. Nörobilim de bunu destekliyor. Nöroplastisite sayesinde beynimiz her yeni düşünceyle yeni bir sinaptik yol oluşturuyor. Negatif düşünceler sürekli tekrarlanırsa beyin onları normal kabul ediyor. Pozitif düşünceler tekrarlandığında ise yeni güçlü sinir ağları oluşuyor. Böylece düşünceler fiziksel beyin yapısını değiştiriyor. Epigenetik ise daha da ileri gidiyor. Duygular ve düşünceler genlerin hangi bölümlerinin aktif olacağını belirliyor. Yani stresli düşünceler belirli genleri aktif hale getirip sağlığı olumsuz etkilerken şükran ve sevgi dolu düşünceler iyileştirici genleri harekete geçiriyor. Bilişsel psikolojinin temel taşlarından olan CBT, Cognitive Behavioral Therapy, düşünceler, duyguları, duygular da davranışları etkiler der. Böylece düşüncelerin değişirse hislerin ve dolayısıyla davranışların değişir. Sonuç olarak hayatın değişir. Ektiğini biçme yasasını böyle okumak. Artık ne ekersen onu biçersin sözünü sadece spiritüel bir öğreti olarak değil, bilimsel bir gerçeklik olarak görebilirsin. Zihnine neyi ekersen, beyin yapın değişir, genlerin farklı çalışır, frekansın değişir ve fiziksel gerçekliğin bu değişime ayak uydurur. Zihnin bir bahçe, düşüncelerin tohumdur. Korku ekiyorsan, nörolojik olarak korku ağlarını güçlendiriyorsun. Sevgi ekiyorsan, sevgi ağlarını. Ve bu ağlar davranışlarını, davranışların da sonuçlarını belirler. Zihin bahçesinin günlük bakımı. Her gün zihnine hangi tohumları ektiğine bak. Çünkü retiküler aktivasyon sistemi, RAS, beynin dikkat filtreleme sistemi, senin önem verdiğin düşünceleri bulur ve onları hayatında çoğaltır.
Ben başarısızım dediğinde, RAS başarısızlığı doğrulayan kanıtlar bulur. Ben sevgiyim dediğinde, sevgiyle ilgili fırsatları sana getirir. Yeni bilim, yeni sen. Bu yüzden her sabah zihnine ne ektiğine dikkat et. Çünkü kuantum düzeyde enerjin, nörolojik düzeyde beynin, genetik düzeyde DNA'nın ve psikolojik düzeyde duyguların bu seçimlerle şekilleniyor. Artık bu yasayı uygularken yalnızca spiritüel değil, bilimsel bir güvenceyle yürü. Çünkü bilim artık gösteriyor ki sen düşündüğün şeyi gerçekten yaratıyorsun. Bilgiden deneyime geçiş. Birçok insan bu yasayı duyup, kitaplar okuyup videolar izliyor ama hayatı değişmiyor. Neden? Çünkü yalnızca bilmek yetmiyor, uygulamak gerekiyor. Bilgi, deneyime dönüşmediği sürece zihinsel bir yükten başka bir şey değildir. Ben de böyleydim. Uzun yıllar boyunca yüzlerce kitap okudum, seminerlere katıldım, notlar aldım. Ama hayatımda hiçbir değişiklik olmadı çünkü öğrendiklerimi uygulamıyordum. Elimde tohumlar vardı ama onları toprağa ekmiyordum. Sonra bir gün anladım. Zaman şimdi. Başladım. Ufak adımlarla da olsa başladım. Hayalini detaylandır, enerjiyi netleştir. Bir düşünce ne kadar netse onun gerçekleşme ihtimali o kadar artar. Ev istiyorsan o evin pencere perdesinin rengine kadar düşün. İlişki istiyorsan birlikte nasıl kahvaltı ettiğinizi gözünde canlandır. Çünkü evren bulanık enerjiyle çalışmaz. Netlik frekansı keskinleştirir. Yaz. Her gün. Defterine hayallerini yaz, hisset, o an olmuş gibi davran. Beynin gerçekle hayali ayırt edemez. Sen düşündükçe ve hissettikçe o senin gerçekliğin olur. Her gün toprağını kontrol et. Zihinsel bahçeni günlük kontrol etmezsen orada yabani otlar, yani olumsuz düşünceler hızla büyür. Bu yüzden her gün birkaç dakikanı farkındalıkla geçir. Bugün ne düşündüm? Hangi duygular bana eşlik etti? Olumsuz bir düşünce mi geldi? Fark et, teşekkür et ve nazikçe değiştir. Bu düşünce bana hizmet etmiyor, şimdi sevgiyle bırakıyorum. Zihin disiplini. 21 gün yetmez. 21 gün bir alışkanlığın başlangıcı olabilir ama eski zihinsel kalıplar bazen 21 yıldır oradadır. Bu yüzden tekrar, tekrar, tekrar. Zihnin ancak tekrarlarla yeni bir düzene geçer. Her gün olumlama yap. Her gün göz önünde canlandırma için meditasyon yap. Her gün farkındalıkla yaşa. Zihin toprağı tekrarlarla güçlenir. Ve sen alışkanlıklarının bir toplamısın. Direnci kutla. Zihnin yeni düşüncelere direnecektir. Gerçekçi ol diyecek. Yapamazsın diyecek. Bu normaldir.
Direnç, zihinsel kasların geliştiğinin göstergesidir. Her geldiğinde bir adım daha ilerlediğini bil. Direnç geldikçe derin bir nefes al ve gülümse, yeni ben oluşuyor. Geçmiş geçti, gelecek bilinmez. Ama senin elinde olan tek an, şimdi. Bu yasa şimdi uygularsan işler. Şimdi düşüncelerini seç, şimdi duygunu değiştir, şimdi harekete geç, şimdi yaz, şimdi affet, şimdi hayal kur. Son olarak seninle hayatını değiştirecek bir rutin oluşturmaya rehberlik ediyorum. Hayatını değiştiren sabah rutini. Ektiğini biçme yasasına uygun başlangıç. Şimdi seni sabahın ilk dakikalarına götürüyorum. Gözlerini yeni açtın. Henüz hiçbir şey yapmadın. İşte tam o an zihninin en açık ve en etkilenebilir olduğu zamandır. Bu ilk dakikalarda ne düşündüğün tüm gününün tonunu belirler. Ve günler haftaları, haftalar ayları, aylar ise tüm kaderini oluşturur. Peki sabaha nasıl başlamalısın? Sana 15 dakikalık bir bilinçli sabah pratiği hazırladım. Bu uygulamayı her sabah yaparak ne ektiğini fark edebilir, neyi büyütmek istediğine karar verebilirsin. Gözlerini açar açmaz derin bir nefes al. Ardından içinden şu sözleri fısılda. Bugün ne düşünürsem o olur. Bugün ben kendi gerçeğimi yaratıyorum. Bugün nasıl hissetmek istediğini belirle. Huzurlu mu, üretken mi, sevecen mi? Sonra şu şekilde tamamla. Bugün huzurlu olayları hayatıma çekiyorum. Bugün bana ilham verecek karşılaşmalar yaşayacağım. Gözlerini kapat ve o günün sonunda olmasını istediğin şeyi olmuş gibi hayal et. Beyin, gerçek ile hayali ayırt edemez. Yataktan kalktıktan sonra bir köşeye otur ve şu olumlamaları yüksek sesle ya da içinden tekrar et. Zihnim berrak ve güçlü. Bugün her şey benim için çalışıyor. Ektiğim tüm iyi niyetler büyüyor. Ben düşündüğüm şeyi gerçek kılarım. Son olarak en küçük bir adımı bile planla. Bugün ne yapmak seni hedeflerine yaklaştırır? O adımı yaz. Şimdi çok daha derin bir yere dokunalım. Hayatında sürekli para sıkıntısı mı yaşıyorsun? Ay sonunu zor mu getiriyorsun? Geleceğini düşündüğünde korku mu hissediyorsun? Bunu sadece ekonomik şartlara bağlamak kolaydır ama yanıltıcıdır. Çünkü fakirlik öncelikle bir zihinsel programdır. Küçüklüğünden beri duyduğun sözleri hatırla. Para kolay kazanılmaz. Zengin olmak için ya şanslı ya da kötü biri olmalısın. Bizim gibiler zaten fakir doğar, fakir ölür. Bu cümleler tohumdu ve yıllarca senin zihninde kök saldı. Artık onları fark etmenin ve söküp atmanın zamanı geldi. Bu video sana ne vaat ediyor biliyor musun? Yeni bir zihin, yeni bir inanç sistemi, yeni bir titreşim ve o titreşimin çektiği yeni bir gerçeklik, zenginlik, hesapta duran paradan önce düşünce alanında oluşur. Zihnindeki sınırlayıcı inançları dönüştürdüğünde yeni kapılar kendiliğinden açılır.
Kendine bugün şu soruyu sor: Zenginlik bana neden gelmesin? Ben neden bolluğu hak etmeyeyim? Ve ardından içtenlikle şunu söyle: Ben düşüncelerimi dönüştürüyorum. Bolluk benim doğal halim. Bu videoyu tekrar tekrar dinle. Çünkü her tekrar zihnindeki eski kodları siler ve yeni bir benlik inşa eder. Unutma, bu video sadece bilgi değil, uygulama alanı ve her uygulama seni bugünkü halinden birkaç adım daha ileri taşır. Şimdi senden bir ricam var. Aşağıya yorum olarak sadece 4 kelime yaz. Ben düşündüğüm şeyi yaratırım. Bu, evrene gönderdiğin güçlü bir niyet olacak. Aynı zamanda bu videoyu kaç kişinin gerçekten farkındalıkla izlediğini birlikte göreceğiz. Bu kanal senin içsel dönüşüm yolculuğunda bir rehberdir. Ne zaman düşersen, ne zaman unutursan, tekrar gel, tekrar izle, tekrar hatırla. Çünkü sen düşündüğün şeyi gerçek kılabilirsin. Ve ben bunun canlı bir örneğiyim. Sevgiyle, ışıkla ve farkındalıkla kal.